Lü'lü' vel Mercan kitabının iman bölümünü, bablarını, o ana başlıklarını özetleyeceğiz bu dersimizde. Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alih. Evet, iman bölümünün birinci babı iman nedir? Özellikleri nedir? İmanın şartlarını beyan ettiği bölümdür. Babu el iman ve ma huve ve beyani fedailihi. Evet, beyanu salavati leti hiye ehadu erkanil İslam. Evet, rakam 3. bab Buhari'den alındığı şekliyle imanın temellerinden olan namaz, namazın önemi. Beyanüllezî yedhulu bihil cenneh. Cennete insanı koyacak olan iman nedir? Evet. O da aynı iman şartlarını sayıyor, İslam şartlarını sayıyor. Kavlun Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem büniyel İslamu ala hamsin. İslam 5 temel üzerine kurulmuştur dedi. Şu anda camilerde, okullarda İslam'ın şartı 5'tir dediğimiz şeyin temel bilginin kaynağı olan hadis. Evet. El emru bil diğer bab 7. bab El emru bil imani billahi ve rasulihi Allah'ı ve Resulüne iman etmeyi emretmek ve şeraiet dini, dinin kurallarına inanmak ve dua ileyhi, İslam dinine çağırmak bölümü. Evet. Bunları okuduk. Hatırlayalım için tekrar ediyorum. Gene İslam şartlarını anlatıyor. Evet, bir elçiler gelmiş peygamberimize, onlara İslam şartlarını anlattığı bölümdür. Devam ediyoruz. 8. bab El emru bi gıtalin nâsi hatta yekulu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İnsanlarla savaşmak, mücadele etmek ne zamana kadar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyene kadar. İnsanlar İslam'a girene kadar İslam'ın yayılması için mücadele etmek bölümü. 9. bab Evvelül imani kavlu la ilahe illallah. İmanın ilk temeli la ilahe illallah olduğu, Allah'tan başka ilah olmadığına kesin bir şekilde inanmakla olduğu.
Evet, 10. babda men lakiyallâhe bil imani. Bir kişi vefat ederken, ölürken Allah'a imanlı gidebilirse inşallah ve huve gayru şakkin fihi, şüphe etmiyorsa dehalel cennet. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz Allah'tan ne getirdiyse haktır diyerek iman ederek vefat edebilirse eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh, bu iman üzere giderse dehalel cennet, cennete girer ve harrama alennar ve hurrime alennar, cehenneme girmekten korunur. Allah'ım hepimize iman selameti versin. Cehenneme şöyle girer, işlediği günahlardan sebep girer ama sonunda çıkmak vardır. 12. hadis, 12. bab, Şuabil iman, imanın şubeleri. İmanın şubeleri nedir? İmanın şubeleri, şu hadis-i şerifi hatırlayalım. 60 küsur kadar şubedir. Utanmak, haya duygusu imandandır. Evet, imanın şubelerini bu hadis-i şerifin şerhinden çalışmak lazımdır. İmanın şubeleri nedir diye internete yazın. İnşallah ona çalışalım. Evet. 14. bab 9. sayfasına geldik. Özetliyoruz. İmam Buhari'nin açtığı babları okuyoruz. Beyanü tefadulil İslami. İslam'ın uygulamasında insanların farklı olabilecekleri ve eyyü umurihi eftalu. İslam'ın hangi amelini yapmak daha eftaldir? İnanç olarak tüm İslam kurallarına inanmış ama bazı davranışları yapabiliyor, bazılarını yapamadığı zaman ve özellikle de hangi davranış İslamiyet'te en büyük fayda sağlayacak onu anlatan neydi o hadisi hatırlıyoruz. Müslümanların elinden ve dilinden selamette olduğu kişi, güven. O Müslümana güven duyuluyor. Ne dilinden zarar veriyor, ne eliyle zarar veriyor. İşte bu kişinin İslami durumu en üstün derecede sevap kazandıracaktır. Evet. 15. bab Buhari Hazretlerinin yaptığı yine 9. sayfada Beyanu hısali men ittasafe bihinne Vecede halavetel iman. İmanın tadını tadabileceğimiz üç özellik. Hocam ben namaz kılamıyorum, imanımı haşa, böyle bir gevşeklik. Üç tane şey olursa imanın tadını tadacak, bir daha bırakmayacak. Neydi o hadisi hatırlayalım. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Birincisi Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Sevdiği kişiyi, din kardeşini Allah için sevecek. Üçüncüsü de küfre dönmeyi ateşe atılmak kadar kötü görüp ondan uzaklaşacak. Evet. Devam ediyoruz. Üç tane hasleti beyan etti. 16. bab yine 9. sayfada Vücubu muhabbeti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin sevgisi ekseru minel ehli vel veledi vel validi ven nasi ecmain. Peygamberimizi sevmek ailesinden, çocuğundan, ana babasından ve bütün insanlardan çok Peygamberimizi sevmenin farz olduğu bölümü. Evet, 16. babda bu işlenmiş. 17. babda Delilu ala enne min hısalil imani, imanın özelliklerindendir. En yuhibbe li ahihi, kardeşi için sevmesi, ma yuhibbu li nefsihi minel hayri. Bir iyilik var. O iyiliğe ulaşmak istiyor ama din kardeşinin de ulaşmasını istemesi. Kendisi için sevdiği şeyi din kardeşi için de onun da olsun. Bakın, imanın en güzel özelliklerinden birisi bu olduğu. Sadece benim olsun, başkasının olmasın değil. Kendi nefsi için sevdiğini kardeşi için de sevebilmek çok büyük bir erdem ve üstün fazilettir. 19. bab El-Hassu ala ikramil cari, komşusuna ikram etmeyi heveslendiren bölüm ve dayfi, misafirine ikram etmek ve lüzumi samti, konuşmamak, dilini tutmak, illa fil hayrı, ancak hayırda, hayır hariç dilini tutmanın önemini belirtiyor. Ve kevni zâlike küllihi fil iman. Bunlar hepsi imandan gelir. Komşusuna ikram, misafirine ikram, susmayı tercih etmek. Atalarımız ne demiş? Söz gümüş ise sükût altındır. Yani dilimizle işlediğimiz günahlar çok maalesef, yalan, iftira, dedikodu. Sustuğumuz zaman bu günahlardan kendimizi kurtarmış olacağız.
21. Bab Tefadülü ehlil imani fihi. İman ehlinin iman konusunda farklı mertebelerde olduğu, bazılarının imanının kuvveti, yakın derecesi çok olduğunu bildiriyor. Evet. Ve ruchan ehlil Yemeni fihi. Yemen ehlinin Peygamberimiz döneminde, inşallah şimdi de öyledir de, Peygamberimiz dönemindeki Yemen ehlinin imanlarının kuvvetli olduğunu bildiren hadis-i şerif. Evet. Bunu işlemiştik. Tekrar ediyoruz. Neyi özetliyoruz? İman bölümündeki, iman kitabındaki başlıkları özetliyoruz. Hatırlamamız için inşallah. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu oğlum?
Hocam 10 dakika oldu.
Beyanı ennen nasihate minel iman. 21. babtan nasihat, din nasihattir. Din nasihattir hadisi. 35. hadis. Din samimiyettir. Din samimiyettir. Nasihat burada gerçekçi olmak, samimi olmak. En nasihatu minel iman. Kendisi gerçekçi olup başkalarını da gerçeklere yönlendirmek nasihat. İmam Buhari'nin bablarından bir bölümde beyani nuksanil imani bil measi. Günahkarların günah işlemekle imanlarının kuvveti azalacağı. İmanın kendisi duruyor ama Allah etmesin tehlikeye düşecek neredeyse. Yaptığı günahı helal sayarsa, helalleri, haramları helal sayarsa imanı gidecek. Günahlarla imanın nuru, yakini azalır bölümü. Evet. Hısalül münafıkı, münafıkların özellikleri bölümü. Hısalül münafıkları, münafıkların özellikleri bölümü hatırlıyorsunuz. Münafığın alameti üçtür. Hadis-i şerifi var.
Burada münafığın alameti dörttür olarak gelen rivayet hadisini, Abdullah İbni Amr hadisini almış. Dört tanesi tam olan adam tam münafıktır. Dörtte bir olursa, bir tanesini yaparsa münafıklıktan bir nişan, bir parça vardır. Evet. Emanet bırakılınca emaneti hainlik yapar. Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünden cayar. Ve izâ khâsame fecera. Kavga ettiği zaman ağzını bozar. Aşırı gider kavgada ve kavgayı kötü bir şekilde sonlandırır. Dönüş yapmaz yani. Bu münafıklık belirtisi olarak belirtmiştir. Evet, burada kalalım inşallah. Özetlemeyi yapacağız. İman bölümünün daha birçok konular işledik. Dersleri takip edemeyen kardeşlerimiz için bir özet yapmayı uygun gördüm. Rabbim hepimize hidayet nasip eylesin, tevfikini rafik eylesin. Allah'a emanet olunuz.